yirmi bir Aralık yirmi iki bin yirmi dört. Bunlar bizim saleplerimiz. Çok güzeller. Çok çok gelişmiş. Gayet iyi durumda. Küçükleri de var tabii. Büyükleri de var. Burada cinsini karışık yapmıştık biz. Şunlar farklı cins mesela. Şunlar farklı cins. Şu farklı. Bu serapies yüksek ihtimalle. Gayet güzel. Üstlerini tavuklar biraz açmış ama bu tavuklara da bir çare düşüneceğiz artık.
Bunlar da ayrı ayrı diktiklerimiz. Bunlar yılan dili. Bunlar barlea.
Şu bak bizim ormandakilere çok benziyor. Onların cinsi de mi barlea? Yok ya, onlar arılıydı gerçi.
Burası kum salebi.
Bunlar niye bu kadar az olmuş? Yoksa çallardan dolayı mı gözükmüyor?
Çallardan dolayı.
Ha, burada var bak. Şurada biraz var.
Purpura. Bunu da tavuklar açmış galiba, değil mi?
Hmm.
Burası da piramit. Yaprakları ince ince.